Merhabalar. Bağkur'un sildirilmesiyle ilgili olarak, yani askıya alınması ile ilgili olarak bugün E-Devlet sisteminde aktif hale geldi. Bu işlemi yapabilmek için telefonunuzdan E-Devlet sistemine girip arama motorunda Bağkur Bağkur diye yazdıktan sonra açılacak olan ekranın üzerine tıklayın. Daha sonra Sosyal Güvenlik Kurumu'nun merkezine tekrar tıklayın. Aşağıda bakın şey yazıyor. S G K borçların yapılandırılması, Genel Sağlık Sigortası durumu belgesi sorgulama, dört B kapsamında sıfır bir sıfır altı iki bin on sekiz öncesi durdurulan hizmetlerin ihyası, yani aktif hale getirilmesi. iki bin on sekiz yılında yapılmıştı bu. Aşağıda da dört B kapsamında sıfır bir on bir iki bin yirmi tarihinden önceki hizmetlerin durdurulması diye bir e, uyarı var. Bu dördüncüyü seçiyorsunuz. Dördüncüyü seçtikten sonra şurada gördüğünüz e, yeniden başvur. Yeniden başvur ekranına tıklıyorsunuz. Akabinde şartları onaylıyorsunuz. Şuradaki altta bulunan şartları onaylıyorsunuz ve devam diyorsunuz. Devam dedikten sonra başvuru işleminiz S G K'ya iletilmiş oluyor ve işlemleriniz başlamış oluyor. Bu şekilde sistemi aktif hale getirebilirsiniz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.